Özür dilerim. Evet.
Efendim bir de buyurun canlı.
Pardon, pardon, pardon. Gel bana, bana da olsun. Çekiyorum.
Çok özür dilerim.
Evet, Kerem Bey, Kerem.
Evet, Emmy ödüllü dizimiz Yargı ekibi hoş geldiniz.
Efendim,
Öncelikle röportajı
Biraz daha öne doğru alabilir miyiz? Buyurun buyurun.
Sevgili yönetmenimiz, senaristimiz ve başrol oyuncularımız hoş geldiniz.
Tamam mısınız? Tamam, çek.
Okey misiniz?
Evet, Sarıcığım sen de.
Evet, çekiyorum.
Evet. Sarı kafadayız. Tamam.
Son kez böyle bakabilir miyim?
Tamam, çok
Tamamdır, teşekkürler.
Buraya doğru bakar mısınız? Şevval Hanım, buraya doğru bakar mısınız? Buradasınız Şevval Hanım.
Sevgilerimi, saygılarımı yollarım.
Çok teşekkür Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Aldınız mı detayı abi? Detayı alın abi. Alın detayı abi.
Bir saniye arkadaşlar, ben söyleyeceğim size.
Evet, bir saniye. Evet, aldık mı?
Çok teşekkür Teşekkürler.
Evet, bir de ben bir fotoğraf
Rica ederim, ben de istiyorum. Atıyorum şimdi.
Kenara doğru gelelim. Evet, çekiyorum.
Mikrofonlar yerine kapatalım ki pilleri.
Teşekkür ederim.
Son. Tamam. Evet, Emmy ödüllü dizimiz Yargı ekibi hoş geldiniz.
Biraz daha öne doğru alabilir miyiz?
Sema Ergenekon.
Buyurun buyurun.
Sevgili yönetmenimiz, senaristimiz ve başrol oyuncularımız hoş geldiniz. Arkadaşlar.
Aslan.
Sağ olun. Evet. Altın Kelebek Ödül Töreni'ne.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye.
Tabii.
Kayıt.
Altın Kelebek Ödül Töreni'ne damga vuran elbiselerden bir tanesi. Çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız bu geceye, oradan başlayalım.
Sevgili stil danışmanım Arda hazırladı beni. Malea kıyafetim. Çok sevdiğim marka. Özlem Sarıoğlu da makyajımı yaptı.
Çok da şık olmuşsunuz. Ödül törenindeyiz.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla heyecanlı bu yılda yine Panten döktük. Valla keyifli olacak.
Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. O zaman çok sağ olun.
Aslan Hanım şöyle bir detay alalım.
Edis'ten sonra
Ediz Bey. İyi akşamlar dileyelim efendim. İlk öncelikle çok şıksınız. Kıyafetten bahsetmek istiyoruz. Balık mıdır o? Tam anlayamadık ama.
Abi geri gelin. Kimse kadraja girmesin.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Nasılsınız efendim? Güzel bir gece. Neler söyleyeceksiniz?
Güzel. Heyecanlıyız. İçeriden girerken beraber hissettik yani o şeyi, enerjiyi, sinerji.
Hemen röportajı alalım.
Hemen merhabalar diyelim. Altın Kelebek'teyiz. Neler söyleyeceksiniz? Sosyal medya danslarınız çok konuşuluyor.
Tülin.
Biz de çok iyiyiz efendim. Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Çok sağ olun.
Kameraman arkadaşlar bozmayalım vesaire olmasın.
İyi akşamlar.
Sarı. Sarı girme. Engin girme.
Kerem Bey önce fotoğraf alalım.
Kerem Bey buradayız Kerem Bey. Evet buradayız burada. Buraya doğru bakabiliriz.
Fotoğraf alıyoruz.
Beyler ya ama bak kameraların önünü kapatıyorsunuz.
Fotoğraf için buradayız.
Engin çektiysen geri gel.
Sağa doğru açılsanıza. Sağa sol açılsanıza.
Girin abi böyle arkamdakiler. Arkamdakiler.
Bey alalım sizi burada lütfen.
Abi öyle.
Evet buyurun.
Öyle girme abi, gel gel geri gel geri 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 geri.
Hayır hayır hayır.
Beyler. Abi bir dakika bir dakika. Beyler detayı boş verin, hızlıca alın.
Salih Bey hemen.
Hemen alalım.
Efendim merhabalar.
Geri geri. Gel. Kameraman girdi.
Gel kadrajını Efendim hemen merhabalar diyelim.
Tamam gel.
Biraz daha yakın alacağız Nebahat Hanım. Bugün yine çok güzelsiniz efendim. İlk öncelikle kıyafetinizden başlayalım. Cihan.
Hadi Ercan hadi.
Kalkmış. Bak.
Evet Ercan Bey.
Bak kimse öne geçmesin.
Abi kimse atlamasın. Kimse önüne atlamasın. Çekilin abi biraz. Kameralara da izin verin.
Oğlum sen geç. Şunları çeksin bu tarafa. Şöyle arkadaşlar şöyle gelmeniz lazım. Böyle
Biraz geri gelin, geri gelin, geri gelin, geri gelin. Evet.
Evet İrem Hanım, el ele göreceksiniz biz dedin, geleceğiz dediniz ve geldiniz Altın Kelebek. Evet.
Telegram nerede? Telegram nerede?
Herkes geri gelsin. Fotoğraf alamayacağımız için şöyle
Evet.
Böyle alabilirsek bütün ekibi.
Hadi buyurun. Araya
Afra Hanım, sizi de alalım. Beraber hep birlikte.
Aynen sen öyle kal kanka.
Efendim hemen merhabalar diyelim. Altın Kelebek'teyiz. Neler söylemek istersiniz ilk öncelikle bugün için?
Ve Yalı Çapkını ekibi olarak sezona damga vuran dizisiniz. Neler söylemek istersiniz?
Allah aşkına benim konuşmamam gerekiyor. Kamera arkasında okey ama siz konuşun.
Kadroda bugün eksikleri de görüyoruz. Mert Bey'i göremedik.
Maalesef hastanede canlı yayında burada olacak inşallah. Olursa öpücükler yolluyorum.
Evet.
Acil şifa diliyoruz.
Ablam siz neler söylemek istersiniz bu gece için?
Okan geri gel Okan. Okan geri gel.
Güzel bir sezonu geçirmeye devam ediyoruz.
Aynen.
Gelsin. Sıla bir şöyle bir detay alalım.
Bir detay alalım Sıla Hanım. Evet. Yanımda dur gel. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Perihan Hanım geliyor.
Yetmeyecek burası. Mükemmel 3 ödül. Sahnede aldınız. Önceki 3 ödülden başlayalım. Biz şu ana kadar görmedik çünkü 3 ödül aynı anda. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı alalım.
Valla biz de ilk defa görüyoruz işte. Ama çok şükür bize nasip oldu. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Kategorileri öğrenebilir miyiz? Hangi kategoriler?
En iyi çıkış yapan ve en iyi şarkı ödüllerini aldı. Zaten birinden iki tane oldu. Ondan dolayı
Sahne performansı nasıl? Biz izleme fırsatı bulamadık ama.
Güzeldi. Çok keyifliydi. Yine zaten benim kendi orkestram eşlik ettiği için çok rahat, güzel bir şekilde yaptık sahnemizi.
Sizlere söz vermek istiyorum. 2023'e damga vurdu parçalar, neler söyleyeceksiniz?
Yani içimizden gelen şarkıları yaptık. Sonrasında ödüle layık gördüler bizi. Teşekkür ederim herkese. Çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Dikkat edin kendinize.
İyi akşamlar.
Hayırlı olsun tekrardan.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Efendim teşekkür ediyoruz. Cenk Bey alalım böyle.
Sesli sigaramız var mı? Sesli?